Dün bir Hacı Amin evindeydim, Uğur Efendi'nin babası. Allah selamet versin. 80 küsur yaşında, Allah hayırlı uzun ömür versin. Mübarek adam, çok da tatlı konuşuyor. Kilisli de yani, kilis şeyle, şivesiyle konuşuyor, çok tatlı konuşuyor, yaşlı babam. Çok bayıldım. Aynı şeye benziyor, Medine'li Hacı Osman Efendi gibi o, Ne, ne buyur o? Öyle konuşuyor ya Medine'li Hacı Osman. ne buyuruyor? O da öyle konuş. Dedim, seni dinletti bana bak, Hacı Osman Efendi'yi dinle dedim. Çok benziyorsun. Ya dedi, aç kaldık açık kaldık perişan olduk kiliste gençliğimizde babası vefat etmiş bir şeyler olmuş falan. Annesi dedi ki şu evliya var. Canlı evliya. Osman Sıracettin Efendi Hazretleri vardı Hadımköy'de. Mevla şefaatlerine nail eylesin. O mübareğin halifesiymiş o. Çok sene evveli söylüyor yani belki de 60 senelik iş. Onun halifesiymiş orada. Annem gönderdi. Ben de gittim diyor. E, bir kadın açtı kapıyı, çekildi geri dedi ki diyor. Şimdi o zat içeridedir artık, o ise diyor, onu bilmiyorum. Kapı sana açılırsa girersin, açılmazsa kapı, biraz dur 5 dakika git. Yani kapı kendi açılıyormuş diyor, o zatın. Bekle bekle diyor, hiç ümidi kesiyorum. Sonra kapı açıldı, kendi açılıyor. Açıldı kapı diyor, e, elhamdülillah kabul olduk diyor. Girdik içeri diyor, oturdum diyor. Ayağa kalktı. uzun da bu, 1.90 boyu vardı o zatın. Bir şey dedi ama adını unuttum, Sabri Efendi mi dedi, neyse. Rahmetullahi aleyh, Allah şey, makamını aletsin. Dedi ki diyor, ben de kalkmaya kalktım, sen otur, sen otur dedi. Oturdum diyor. Ne derdim var dedi diyor. İşte çok fenayız, açız, açız, çoluk çocuk perişan, yemek kalmadı, babamız öldü, şöyle oldu böyle. Tamam, tamam dedi diyor. Durdu diyor. Dedi ki diyor, la havle ve illa billah, devam et. bak evladım dedi diyor, çok yakında diyor, para gelecek. Paradan sonra da iş bulacaksın, İşten sonra da diyor öyle zengin olacaksın, şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Saydı da saydı diyor. Biz diyor evde ekmek yok, herkes aç, ağlıyoruz diyor. La havle la kuvvete illa billah ben zaten diyordum diyor. Yani neyse oradan yani adama bir şey demiyor. Evliya diye annesi göndermiş. Hiç diyor bir şey demedim diyor. Tamam ben de hazretleri dedim diyor. Hadi bakayım diyor annene selam söyle. Çıktım gidiyorum diyor böyle dedim diyor. Ne alakası var dedim. <laughs> ha, dün anlattı ya. Ya eve geldim diyor. Ta eve geldim biraz geçmedi diyor. Annem dedi gidiyor. diyor 12 tane zeytin ağacımız vardı. 12'ni de sattım. O zamanın parası 600 lira. Bundan sermaye yap. Bir iş tuttur. Ondan sonra zaten yani bunu geçim olsun. Ondan diyor işe başladım. Oradan bir iş, buradan bir iş. Oo, şimdi bütün oğulları olmuş. Trilyoner. Kısa zamanda da diyor bolluk bulduk diyor yani. Daha diyor eve gelene kadar. Ama işte itikat edeceksin.